Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar tekrardan. Prag'dayız. Prag yolundayız. Prag'daki evi ben buldum bizzat. Benim kontrolüm altında. Her şey benim sorumluluğumda. Şimdi Airbnb'den tuttuğumuz eve gideceğiz. Umut, ev kötü çıkarsa ne yaparsın? Sen düşün. Bakalım, inşallah güzel bir yer bulmuşumdur. Slavia Prag, Sparta Prag, herkese selamlar. Evet, Praha Hlavní Nádraží istasyonunda indik şu anda. Ellerimizde valizler. Airbnb'de kalacağımız eve doğru geçeceğiz birazdan. Burada bir bağırış çağırış sesleri var. Ne olduğunu biz de anlamadık henüz. Prag güzel gibimize geldi ilk indiğimizde.
Temiz çünkü. Abi şimdi ısırdı.
Şöyle bir gösterelim size. Allah kahretsin. Tam çevirdim, adam tükürdü ya. Evet, evimizi bulduk. Evi çekemedim henüz. Ee, hemen giyinip, bu arkadaşımız yine acıktığı için hemen giyinip kuşanıp sokağa çıktık. Ondan sonracığıma yer verin. Prag biraz daha böyle eski yapılarla e, mozaik olan bir şehir gibime geldi. Bakalım nasıl bir şey bir yermiş. Mimari? Hangi mimari lan? Ha. Şöyle mimari, güzel bir mimarisi var açıkçası. Dil değişti.
Siyah beyaz.
Dil değişti. Dil değişti. Neyce konuşuyorlar burada? Çekçe mi?
Çek ya.
Çekçe diye bir dil var mı?
Çek çek.
Çekçe konuşuyor arkadaşlar burada. Ama İngilizce de anlıyorlardır diye tahmin ediyoruz. Yarın bir tık daha gezmeye hani vakit ayıracağız. Şimdi bir yemek yiyip öyle bir şehir turu kısa bir düşünüyoruz. İnanılmaz bir yağmur var dışarıda gördüğünüz gibi ve biz yine e, Prag'a da gelsek e, oturduğumuz mekan böyle. Menüler. Yoğurtlu kebap. Altı ezmeli kebap. Ali Nazik sever misin?
Sen
on dört euro falan.
Vallahi subhanallah.
Eyvallah.
Sen neresin abi?
Urfa Halfeti.
Urfa.
Halfeti.
Halfeti. <laughs> Evet, yemeğimiz geldi arkadaşlar. Şöyle üzerinize afiyet. Vallahi buranın kaç lira olduğunu biz de bilmiyoruz.
<laughs> Kasada göreceğiz.
<laughs> Çocuk bizi kandırdı herhalde. Geliyor şimdi. Ee, abi dedi, ben size dedi, çok güzel bir şey yapacağım dedi. Sunum lezzetli, mükemmel dedi. Bu geldi arkadaşlar. Alperen çantası da burada.
Eyvallah.
<laughs> O zaman başlayalım Umut'cum. Kaymaz mısın tarçınıma?
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Türk abiler, Türk kardeşlerimiz bizi çok iyi ağırladılar. Çok iyi ağırladılar bizi. yirmi iki euro ödedik kişi başı. Aslında normal yani, Almanya'da yediğimiz herhangi bir yerde de o kadar ödedik de. Hani burası dedik Türk dedik yani, bunu yapmaz de dedik. Ama gurbet ee, neydi lan? Gurbetçi gurbetçiyi gurbette para hesabı alınmış yani, hesap ödetilmiş diyelim.
Öpermiş, öpermiş.
Nasıl Alperen yemek?
Güzeldi ya. Beğendim.
Fiyat?
Fiyatı da güzel.
Umut yemek nasıldı?
Beğendim, tadı güzeldi.
Künefe nasıldı?
Kötüydü.
Künefe birazcık kötüydü gerçekten dediği gibi.
Şeker.
Abi bize Prag'ı çok övdü. Bakalım övdüğü kadar var mı göreceğiz.
yedi yılda gezemedim.
Ama dedim abi dedim bir günde dedim biter mi dedim Prag dedim, bir tam günümüz var.
Ben yedi yılda bitiremedim dedi.
Vallahi yeğenim dedi, ben yedi yılda bitiremedim dedi. Bakalım nasıl bitireceğiz bir günde. Evet arkadaşlar, Prag tüm ihtişamıyla devam ediyor. Şöyle bir meydana çıktık şimdi. Ve şöyle bir şey var arkamızda. Böyle. Ama çok kalabalık yani normalde. Bu saatte hayatın bitmesi lazım Frankfurt'ta. Lan burada hayat harbi geç bitiyor ha. Günaydın arkadaşlar. Güzel bir Prag sabahından hepinize selamlar. Odamız. Evet, şöyle bir manzaramız var. Yani birazcık değişik ofis gibi bir ev ama şöyle. Yumoş spreyimiz de olmazsa olmazı bir tatilimizin. Şuraya ayakkabılarımızı park etmişiz. Umut kardeşim kurada tek kişilik yatak çıktı. Alperen her zamanki gibi duşta. Alperen hep duşta. Yani Prag Belediyesi tarafından eğer kanallarda su azlığı varsa Alperen'in burada kaldığı iki üç gece boyuncadır. Onu söyleyelim yani.
Dünkü yağmur da kurtarmaz.
Dünkü yağmur da aynen Alperen'in bu duşunu kurtarmaz. Ve evet. Günaydın, günaydın. <laughs> Bugün bu güzellikle beraber bakın şu renge bakın ya. İnanılmaz yakışmış bu arada gömleğin Umut.
Teşekkür ederim.
City, ay ne City'si lan? Prag sokaklarına adımımızı atıyoruz yavaştan. Sabah saat kaç şu an Umut?
on yirmi sekiz.
on yirmi sekizde çıktık. Aha bu. Oğuzhan Acar kardeşim, sevgiler, saygılar. Bu araba tek Hayal Park'ın oradaki yokuşta durmuyor. Bil istedim. Vlog'da Ozi kardeşime de selamlar. Ve böyle bir kapıdan çıkıyoruz. Buralar hep ikinci Dünya Savaşı'ndan kalma yapılar arkadaşlar. Yanlış anlamayın yani. Sonradan yapılmış yerler değil. İşte dünkü yere çıktık. Astro, astrolojik saat ama Umut'un karnı acıktığı için. Hemen diyor gidelim. Hemen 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 hemen.
Tamam mı da böyle
Burası astrolojik saat diye geçiyor.
Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik. Haftanın patatesi. Fancy Fries diye bir mekan. TikTok'tan görmüştük. Böyle patatesler günlük hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi. Ve çok uygun açıkçası. Ben large aldım. Ee, kola içtim. Ee, yüz seksen altı yani sekiz kırk beş euro verdim. Çok uygun.
Tadım testi.
Tadım testi.
Hayır, başarılı.
Daha tatmadım. Daha ısırmadım.
Yedim ya oğlum. Bir, birini yedim oğlum.
No salt arkadaşlar. Tansiyon sıkıntısı. Aha, bizimki de geldi herhalde. Alperen de aldı. Benimkini de şu anda hazırlıyor bayan arkadaş.
Gerçekten tadı güzel.
Bir de hep de böyle bir şey içiyoruz.
Efsane. Amsterdam'dakinden güzel bu arada.
Çerili kola.
Bu çekiyor yani.
İnanılmaz bir yer arkadaşlar. Prag'a yolunuz düşerse.
Harika.
Şöyle bakın, şu karşı taraf Charles Köprüsü. Charles Köprüsü yılların köprüsü. Yani yılların eskitemediği köprü. Ama yani Prag kesinlikle yani gelin ya. Gelin abi ya. Çek Cumhuriyeti Prag. Ya şu çocuk yani gittiğimiz her yeri boklayan bir, affedersiniz ama Prag'a bayıldı ya.
Harika. Perfect.
Bu da Charles Köprüsü'nün girişi. Yani köprü girişi bile böyle yani. Bizim taş köprünün girişinde üç tane duba var.
Seyyar satıcılar var.
Seyyar satıcılar var. Yani gerçekten süper ya. Hmm, iyi bakalım oldu. Çek çek. <laughs> Çek.
Evet.
Evet arkadaşlar, Prag'da gezerken bağırış çağrışlarımızdan dolayı bir kardeşimiz yanımıza yanaştı ve bizim Türk olduğumuzu anladı. Ama e, sonradan sonraya daha da derinden tanışık çıktık. Bro merhaba.
Merhabalar.
İsmin neydi?
İsmim İbrahim.
Nerelisin İbrahim?
Kadirliliyim.
Kadir. <laughs> Kadirli var, Kozan var arkadaşlar.
Düz içi bir kalbim daha.
Osmaniye Düziçi, bir Kadirli daha. Ve bir, bu dört kişi Prag Charles Köprüsü'nde şu anda. Yani dünyada yaşaması bir daha zor olan bir olay bu.
Daha bu saatten sonra köprü yıkılabilir yani.
O... Yani evet, köprü her an yıkılabilir.
Miyek o zaman yiyek.
Evet, e, buranın çok popüler bir şeyiymiş. Herkesin elinde görüyorduk. Şöyle göstereyim. Herkes yiyor. E, Tradition diye bir şey. Tatlı herhalde bu. Şimdi bunu için içeri gireceğiz ama çok güzel bir şeye benziyor.
Ya Starbucks'a
Abiye baksana ya. Ben yiyeceğim abi. O abinin o çileği ısırmasından benim canım çekti ya. Ama hangisinden alalım? Ben What's your best advice advice derim. Bak böyle yapılıyormuş. Ben Vanilla Dream al ya da Magic Apple alacağım.
Magic Apple al.
Sen?
Ben Magic Apple alacağım.
Magic Apple mı?
Magic Apple.
Çek çocuklar.
Çekti çocuklar. Yes, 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 of course, of course, of course. Buyurun, buyurun, buyurun. Evet, aldık böyle beş numara dondurmalı bir şey. Şimdi deneyeceğiz. Deniyorum arkadaşlar sizin için. Her şey takipçilerim için. McDonald's'tan dondurma alırsın ya külahta, burger'dan aynısı. Arkadaşlar, Prag Kalesi'ne tırmanmaktayız. Şu anda gerek var mıydı bilmiyorum. Ama ne diyorsun Prag Kalesi'ne?
Çekme çekme nefesim kesildi.
Şey, köpek bile yorulmuş lan. Köpek çıkamamış, biz çıkıyoruz. Çocuklara bak. Çocuklar harika bir sanat icra ediyor. Anneleri de burada. Anne, bir gün ben de seni böyle gururlandıracağım. Ve evet, Hacı'nın tatlı tebessümü. Emek, yetenek. Böyle bir yere çıktık arkadaşlar. Prag anlık. Şöyle evler var. Allah bilir bu evler kimlere peşkeş çekildi. Oo, şurada birkaç takım sticker'ı var. Onda hangi takımlar var bakayım bakayım. Buraya gelmişler. Lazio gelmiş. Marsilya var yukarıda. Marsilya bir tonu parçalıyor. Evet, e, astrolojik saatin dibinde bir e, mekana oturma kararı verdik.
Psikolojik saat.
Astrolojik saat. Astrolojik saat bizim buradaki Duyu Kafe gibi ve Umut'un şarabı. Tadım yap, tadım. How bro? It's okay. It's okay. Evet. Oğlum ya sekiz. Sen bunu bitir var ya. <laughs> Buradan otele yürüyemezsin. Evet. Evet Umut kardeşim. Ben ben de biraz söyledim. Alper de soft drink tercih etti. Sebebini bilmiyoruz. Sebebi nedir Alper soft drink tercihinin?
Benim kahve zamanım geldi bu.
Kahve saati gelmiş Alper'in. Güzel bir bakalım benim biram nasıl gelecek merak ettim. Evet böyle bir bira. Yani köpük bir tık fazla mı geldi? <laughs> Abartılı geldi. Köpük bir tık fazla geldi arkadaşlar. Alper de sahanda yumurta gibi bir şey. O ne lan üstündeki?
Bak dolu.
Atifate. Heyo. İçelim bakalım. Evet arkadaşlar bir şey oluyor şu anda. Bizden <laughs> saat başı diye bir şey oldu. Biz de diyorduk niye böyle kalabalıklar. Oley be! İşte bu be! İşte bu! Yeah!
Alperen de alkışlıyor. Çok beğendik bu resitali. Biz de diyoruz hani niye burası böyle kalabalıklaştı? <laughs> Meğerse böyle bir saat başı böyle bir ritüel oluyormuş. Dayı o nasıl bir tişört ya? Yorumlayalım bir Umut'un şeyini, şarabını. Yani bir şarap gurmesi olarak soft, çok yormuyor seni. Ama yine de ben Federal'deki şarap daha iyi Ziya Paşa'da. Yemek, hamburger. Artık böyle konuşacağım tek tek. Tek kelime. Ve Coca-Cola. Thanks. İster postunu vloguma gösterir misin? Evet arkadaşlar, şu an bu vlogtakiler lütfen işini gücünü bırakıp bu çocuğun postunu beğenebilir mi? Bunu paylaştığında belki on beş yirmi gün sonra paylaşmış olabilirim. Ee, yine TikTok'tan gördüğümüz bir yer. Ee, Fat Cat Burger'e geldik. Ee, önerilen öneri üstüne geldik. Prag'ı bitirdiğimizi düşünüyorum. Ya bitmez de tabii yani. Hiçbir yer bitmez. Adana da bitmez. Bir haftada bitmez. on günde bitmez. Yani acıktım ya. Yes so bile. Bu arkadaşlarım değişik bir şeyler söylemiş. Ben ise klasik cheeseburger söyledim. Patatesleri normal, standart. Coca-Cola zaten normal. Snap mesaisi sürüyor. Burası e, kaç lira? Kaç fiyatını söyleyeyim ben hemen size. E, benim cheeseburgerim şurada yazacak. dört yüz otuz beş kron. Bu arkadaşların yediği Route altmış altı mı yiyorsunuz siz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. <laughs> dört yüz seksen beş kron bu arkadaşların yediği de. Bakalım tadım testinden sonra bakacağız. Hello everyone. Arkadaşlar biz bilinmeyen bir aksaklıktan dolayı bir gün daha Prag'da kalmaya mecbur bırakıldık. <laughs> Bu sistem herkesi bir gün buna mecbur bırakacak. Bugün bana gülmeyin, ah vah etmeyin. Hepiniz bir gün bu sisteme kurban gidersiniz. Normalde bugün toplanıp <laughs> bu saatlerde Viyana treninde olmamız gerekiyordu ama ufak tefek aksaklıklar, insanlık halleri diyelim. Ee, oteli, Viyana'daki oteli biz e, bir gün daha sonra almışız. Yani bir gün daha boşumuz almışım daha doğrusu, arkadaşlarıma suç atmayayım burada. Ama Umut kardeşim çok anlayışlı karşıladı sağ olsun. Şimdi dans eden eve doğru yol alıyoruz. Dans eden bir ev varmış. Evet arkadaşlar, dans eden ev burasıymış.
Yarım saattir şunun için yürüyoruz.
Alper'in ısrarıyla geldik buraya. Umut biraz o yüzden şeyli. Ne denir?
Tersli.
Tripli Alper'e. Bunu görmeye mi geldik diye. Ama benim için fark etmez yani. Güzel bir yer. Bakalım saat on. Güle güle Prag. Güle güle Prag. Güle güle Prag. Evet arkadaşlar, Prag maceramızın da öyle ya da böyle sonuna geldik. Bu vlogu da izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sen de teşekkür eder misin? İstiyorsun.
Çok mutluyum.
Abone. Söyle, abone olun de. Söyle. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar.